Evet arkadaşlar, selam, ben Muhammed Eyüp. Bugün sizinle birlikte Minecraft APK nasıl yüklenir, size onu göstereceğim hemen. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı geçen ama geçmeden unutmayın. Şimdi isterseniz hemen ama hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, bugün size Minecraft APK nasıl yüklenir onu göstereceğim. Fark etme, ben Minecraft APK son sürüm de olur. Yani Android oyun kulüpten yüklüyoruz tabii ki de. Minecraft şöyle yazıyoruz. Mesela burada yazıyor 1.19.30 falan filan böyle arkadaşlar. Böyle mesela bir tane göstereyim. Zaten bende yüklü de. Yine ben size göstereyim. Yüklü demeyeyim, sadece göstereyim. Böyle arkadaşlar şey var. Siz tabii ki de finali yükleyeceksiniz. Yani fark etme, beta'yı da yükleyebilirsiniz. Beta mesela daha önde. Mesela 1.20, mesela ilk beta'da çıkacak. Beta'yı indirmek isterseniz indirebilirsiniz. Mesela ben final indireceğim diyelim. Burada 8 saniye falan filan veriyor. Böyle bekliyorsunuz. Böyle APK indire basıyoruz. Evet, böyle falan. Böyle test başarılı falan filan. APK dosyasını indir. Arkadaşlar sakın mesela telefon numarasına kanmayın arkadaşlar. Buradaki çarpıya basın, tamamdır. Buradaki indirme tuşuna bastığında, bir de şuraya bastığımızda direkt, yani şu tuşa bastığımızda Minecraft APK olarak sizde inmiş olacak ya da şu mavi tuşlara bassanız olur. Mesela evet, mavi tuşlara bassanız da olur. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.